Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 24 Haziran Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 1 numaralı Balkuhan Burak Bektaş'la çalıştı. 859.6, 429.4 yaptı. 2 numaralı Fişek Ali'yi dışarıda izliyoruz. İçinde bile de var. Hikmet Sarıdal'la 859.8, 429.8 yaptı. 3 numaralı Özüm Turaç Ahmet Hasan Bayar'la 22 Haziran'da çalıştı. 644.4, 428.9 yaptı. 4 numaralı Nesli Nur'u önde izliyoruz. Geride Besra var. Umut Demir'le 646.7, 430.7 yaptı. 5 numaralı Son Mahsul Şanlıurfa'da çalıştı. Yusuf Cengiz'le 429.5 yaptı sprintinde. 7 numaralı Şef Nuri Kenteri ile ekranlara geliyor. Burak Bektaş'la 22 Haziran'da çalıştı. 8 numaralı Bileda'yı içeride izliyoruz. Dışında Fişek Ali var. Burak Bektaş'la 859.8, 429.8 yaptı. 10 numaralı Memo Candır Burak Bektaş'la 800'ünü 1.02, 430.4 yaptı. 11 numaralı Onur abi Elazığ'da çalıştı. Muhammed Baran Çakmak'la 645.2, 429.4 yaptı. 1 numaralı Call Me Champ Elazığ'da çalıştı. Mehmet Ali Aktürk'le 854.3, 427.3 yaptı. 2 numaralı Mehmetov Hikmet Sarıdal'la 22 Haziran tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlarımıza geliyor.
3 numaralı Nefisemsin Ahmet Şaşmaz'la 426.6 yaptı 22 Haziran tarihli sprintinde. 4 numaralı Warrior Storm Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le çalıştı. 639, 425.9 yaptı. 5 numaralı Pamukkale Umut Demir'le 857.8, 428.2 yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. 6 numaralı Chainbreaker Elazığ'da Hasan Altundağ'la çalıştı. 857, 427.5 yaptı. 7 numaralı Bordo Mavi Burak Bektaş'la 641, 426.7 yaptı galobunda. 9 numaralı My Little Knight Ahmet Şaşmaz'la 854.7, 427.6 yaptı. 10 numaralı Toretto Ahmet Şaşmaz'la çalıştı. 646.3, 431.5 yaptı. 11 numaralı Caliburn Elazığ'da çalıştı. Dışarıda izliyoruz. Hüseyin Altunkılıç'la 1000'ini 1.088, 427.7 yaptı. 12 numaralı Kadir Ağa Elazığ'da Semih Yapar'la 1000'ini 1.073, 429 yaptı. 13 numaralı Esoğlum Umut Demir'le yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 22 Haziran'da çalıştı. 1 numaralı Beyaz Gölge Elazığ'da Hasan Altundağ'la 645, 429.5 yaptı. 2 numaralı Yollar Senin Elazığ'da çalıştı. Hasan Altundağ'la 644.2, 429.4 yaptı.
3 numaralı Besra gerideki safkan, önde Nesli Nur var. Burak Bektaş'la 649,5, 433,7 yaptı. 4 numaralı Can Ateş Kızı Ahmet Hasan Bayar'la 22 Haziran'da yaptığı kenteri ile ekranlarımıza geliyor. 5 numaralı Küçük Can'ı Ahmet Şaşmaz'la çalıştı. 800'ünü 1.05, 400'ünü 33.2 yaptı. 6 numaralı Malefis Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Sprintinde Vedat Kızmaz'la 214.2 yaptı. 7 numaralı Özdetay Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Şakir'le 800'ünü 1 dakika 8 salise 430,5 yaptı. 8 numaralı Parla Gülü Şanlıurfa'da Mehmet Fatih Aslan'la çalıştı. 22 Haziran'da 800'ünü 1.015, 400'ünü 31,5 yaptı. 9 numaralı Raziye Tay Ahmet Hasan Bayar'la 800'ünü 1.01, 400'ünü 30.6 yaptı. 10 numaralı Valide Tay Tolga Yılmaz'la çalıştı. 800'ünü 1 dakika, 400'ünü 31,5 yaptı. 11 numaralı Mihran Kız Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Fatih Aslan'la 600'ünü 46,5, 400'ünü 31,5 yaptı. 12 numaralı Kızıl Bilgin Ahmet Hasan Bayar'la 22 Haziran'da yaptığı kenteri ile ekranlara geliyor. 13 numaralı Karapınar Fırtınası Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Ahmet Arslan'la 643.8, 428.7 yaptı. 1 numaralı Last Ruler Şanlıurfa'da Necmi Altın'la 22 Haziran'da yaptığı kenteri ile ekranlarımıza geldi. 2 numaralı Big Moon Elazığ'da çalıştı. Hasan Altundağ'la kenter yaptı Safkan.
3 numaralı King Mehmet Şanlıurfa'da yaptığı galabıyla ekranlara geldi. Necmi Altın'la 854.6, 427.3 yaptı. 4 numaralı Kosi Ahmet Hasan Bayar'la 22 Haziran tarihli Kenteri ile ekranlarımıza geldi. 5 numaralı Şah Demirkır'ı içeride izliyoruz. Dışarıda Şalgamcıoğlu var. Şanlıurfa'da Burhan Sarıdal'la Kenter yaptı 22 Haziran'da Şah Demirkır. 6 numaralı The Icon Ahmet Hasan Bayar'la yaptığı Kenteri ile ekranlarımıza geliyor. 7 numaralı Kim Minşov Ahmet Hasan Bayar'la 640.3, 426.8 yaptı. 1 numaralı Beauty Sun Şanlıurfa'da çalıştı. Abdullah Çankaya ile 856, 428.6 yaptı. 2 numaralı Dar Sokak Şanlıurfa'da Burhan Sarıdal'la Kenter yaptı. 3 numaralı Kortveli Goga Elazığ'da çalıştı. Semih Yapar'la 426.9 yaptı. 4 numaralı Master Wizard Burak Bektaş'la 641, 426.7 yaptı. 5 numaralı Asabi Elazığ'da çalıştı. Mehmet Doğan'la 853.5, 426 yaptı. 6 numaralı Interceptor Hikmet Sarıdal'la çalıştı. Sprintinde 430'u yaptı. 7 numaralı Power of Fun Kenteri ile ekranlara geliyor. Burak Bektaş 22 Haziran'da çalıştırdı. 8 numaralı Taşkesen Şanlıurfa'da Necmi Altın'la çalıştı. 638.9, 425.7 yaptı. 9 numaralı Tatvan Bey'i Elazığ'da Mehmet Doğan'la çalıştı. 853, 426 yaptı galobunda.
1 numaralı Berkay Fırtınası Hasan Bayar'la çalıştı. 644.6, 429.4 yaptı. 2 numaralı Bülent Bıra Şanlıurfa'da Mahmut Ünlü ile 643.7, 428.6 yaptı. 3 numaralı Şimşekoğlu Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le çalıştı. 858, 428.6 yaptı. 5 numaralı Bitirim Seda Elazığ'da çalıştı. Semih Yapar'la 428.9 yaptı sprintinde. 6 numaralı Dağa Bakan Hasan Bayar'la 858.7, 429.2 yaptı. 7 numaralı Şirin Efe Ahmet Şaşmaz'la çalıştı. 644.7, 429.9 yaptı. 8 numaralı Taç Rambo önde izlediğimiz safkan, geride Taylan'ım var. Semih Yapar'la 858.8, 431 yaptı. 9 numaralı Ceyda Canım Elazığ'da çalıştı. Hasan Altundağ'la Kenter yaptı. 11 numaralı Nurbaşı Hasan Bayar'la çalıştı. 800'ünü 1 dakika 4 salise 429.7 yaptı. 12 numaralı Bavera Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Saadettin Ulutaş'la Kenter yaptı Safkan. 13 numaralı Mert Yiğit 22 Haziran tarihli galobunda Hasan Bayar'la 645.5, 430.2 yaptı. Değerli yarışseverler, 24 Haziran Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.